Merhaba sevgili çocuklar. Vedat hocamız bizi unuttu dediğinizi duyar gibiyim. Hiç merak etmeyin. Sizler için slide üzerinde dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet çocuklar, altıncı sınıf sosyal bilgiler dersinde beşinci ünitemiz üretim, dağıtım ve tüketimde kalmıştık. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, kaynaklarımız kazanca dönüşüyor noktasında insanların yaşamlarını devam ettirebilmek için, yani idame ettirebilmek için yapmış oldukları işlerin tamamına ekonomik faaliyet adını veriyordu. Ülkemizde birçok alanda ekonomik faaliyet yapılmaktaydı. Ülkemizin ekonomisine yön veren doğal kaynaklarımızdan bazılarına değinmiştik arkadaşlar. Burada bazı konu başlıklarımızı daha önceden dersimizde işlediğimiz için kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Daha önceden topraklarımız ve tarım, hayvancılık, sularımız, ormanlarımız, madenlerimiz ve turizm kaynaklarımıza değinmiştik. Şimdi sırada vergilerimizle aydınlık yarınlara diyoruz. Evet çocuklar, vergi nedir? Devletin halka hizmet sunmak için gelir elde eden kişi ya da kurumlardan ve bazı ürün ve hizmetlerin üzerine koyarak dolaylı yoldan almış olduğu paraya vergi diyoruz. Evet, halka hizmet sunmak için önemli bir detay. Sevgili arkadaşlar, vergi ile neler yapılır diye düşünüyorsanız, birincisi aklımıza gelen eğitim anlamında diyebiliriz. Sağlık alanındaki yatırımlar, güvenlik anlamında, ulaşım konusunda ve sosyal yardım anlamında arkadaşlar vergiyle çeşitli hizmetler yapılabilmektedir. Anayasamıza göre de vergi sevgili arkadaşlar madde yetmiş üçe göre herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür. Yani burada herkes eşit şekilde vergi verecek diye bir kaide yoktur. Mali gücüne göre, yani gelirine göre vergi ödeyecektir. Arkadaşlar, vergi vermek vatandaşlık görevlerimizden biridir. Daha önceki konularımızdan da bahsetmiştik. Bizim devlete karşı sorumluluklarımız vardır. Hatta bunları kova diye şifrelemiştik. Kanunlara uyma, oy kullanma, vergi verme ve askere gitmek gibi sorumluluklarımız vardı. Vergi vermek de bizim devlete karşı görevlerimizden birisiydi.
Vergi herkesten gelirine göre toplanır. Buraya dikkat ediyoruz. Kesinlikle eşit bir şekilde ödenecek diye bir söz yoktur.
Vergimizi
Vermezsek anayasaya göre tabii ki de suç işlemiş oluruz. Vergiler yasalar ile kaldırılır, eklenir veya değişikliğe uğrayabilir. Yani benim canım sıkıldı, ben dur bir vergi çeşidi bırakayım, kaldırayım. Böyle bir şey sevgili çocuklar söz konusu değildir. Tabii ki de bunlar yasalar çerçevesinde T B M M'de arkadaşlar bunlar ya kaldırılır ya eklenilir ya da değişikliğe uğrayabilir kararı alındıktan sonra yürürlüğe girebilir. Arkadaşlar vergi de çeşitlere ayrılıyor. Biz bunları çeşitlerini görelim şu an. Gelir vergisi bir yıl içinde elde ettiğimiz kazançtan alınan vergidir arkadaşlar. Kurumlar vergisi vardır. Şirketlerden alınan yıllık kazanç vergisidir. Evet, dikkat ediyoruz. Yıllık kazanç vergisi kurumlar vergisi adı altında. Emlak vergisi vardır. Arkadaşlar ev, dükkan ve gayrimenkul olanlardan alınan vergi çeşididir. Motorlu taşıtlar vergisi baktığımız zaman arkadaşlar aracı olanlardan alınan vergidir. Ve K D V dediğimiz olay katma değer vergisi. Yani bir alışveriş yaptığımızda üzerine konulan vergi K D V dediğimiz vergidir. Evet. Dolaylı vergi K D V'dir arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Doğrudan ve dolaylı vergi çeşitleri vardır. Az önce saydıklarımızdan dolaylı vergi sadece K D V burada alabiliriz. Evet. Yaptığımız alışverişlerden sonra fiş ya da fatura alırız ya da almalıyız. Bu bizim hakkımızdır. Daha önceki konularımızda da bu konuyu işlemiştik. Mutlaka yaptığımız alışverişlerden sonra fişimizi ya da faturamızı almalıydık. Evet, bununla ürünlerin üzerine eklenen belli bir orandaki ücreti de ödemiş oluruz böylece.
Alışveriş
Yaptığımız yere ödediğimiz bu K D V'yi dükkan sahibi yıl sonunda devlete ödemektedir arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi K D V katma değer vergisi kısmında görünüyor.
Evet. Neden fiş ya da fatura almalıyız? Çünkü arkadaşlar fiş almadığımızda devlete gidecek olan vergi satıcıya gider. Böylece ne mi olur arkadaşlar? Devletin vergi geliri az olur ya da olmaz. Böylece vatandaşlara yapacağı hizmetlerde de eksiklikler, aksamalar meydana gelecektir. Evet. Mustafa Kemal Atatürk'ün bununla da askerlik nasıl bir vatan borcu ise vergi de vatandaşın ödemesi gereken borcu olduğunu söylemiştir. Ve aynı şekilde vergi ve hizmet iç içe olduğunun vurgusunu yapılmıştır. Burada ne kadar vergi ödersek o denli hizmetle karşılaşırız. Şimdi çocuklar daha önce sınıfta da yapmış olduğumuz hocam ben ben duyar gibiyim ve böylece e, öncelikle burada ben çözüyorum. Siz de kendi yanınızda e, soruları çözebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuza baktığımız zaman vatandaşlık sorumluluklarımızdan birisi de vergi vermektir. Evet arkadaşlar. Biraz bekleyin. Muhtemelen siz de kendi fikrinizi söylüyorsunuzdur şu an. Arkadaşlar evet cevabımız doğru. Çünkü vatandaşlık sorumluluklarımızdan birisi de vergiydi. Hatta biz bunu vatandaşlık sorumluluklarımızı kova diye kodlamıştık. Buradaki sorumluluklarımızdan biri de vergiydi. O halde cevabımız doğru olacaktır. Alkışları da aldıktan sonra bir diğer sorumuza geçiyoruz. Vergi her vatandaştan eşit bir şekilde alınır. Bekliyorum arkadaşlar burada düşünmeniz için. Evet, bakıyoruz cevabımıza. Vergi her vatandaştan eşit bir şekilde mi alınır? Hayır. Mali gelirine göre arkadaşlar alınır. Bu halde vergi her vatandaştan eşit bir şekilde alınmaz diyoruz. Vergi T C vatandaşlığı olanlardan mı alınır? Hayır arkadaşlar. Bu ülkede yaşayan herkesten alınabilir. Yaptığımız alışverişlerde mutlaka fişimizi almalıyız. Evet arkadaşlar, fişimizi muhakkak almalıyız. Çünkü fişimizi aldığımız zaman bu ürünler üzerinde satıcı devlete yıl sonunda vergisini öder. Böylece hizmet alanında gelişmeler yaşanır.
Vergi sadece ülkemizde olan bir durumudur. Hayır arkadaşlar, gelişmiş ülkelerin tümünde vergi alınmaktadır. O halde yanlış diyoruz. Vergiler vatandaşa hizmet olarak dönmekte midir? Sorusuna cevabınızı sizler de verdikten sonra tabii ki de hizmet olarak az önce eğitim, sağlık, güvenlik gibi arkadaşlar konularda hizmet olarak gelmektedir söylemiştik. Evet arkadaşlar, şimdi aşağıdakilerden hangisi vergi vermenin faydalarından birisi değildir? Soru kökünü iyi okuyoruz. Vergi vermenin faydalarından birisi değildir. Sevgili arkadaşlar, A şıkkında ülke ekonomisi geriler. B. Vatandaşın sağlık hizmetleri yerine getirilir. C. Altyapı hizmetleri yapılır. D şıkkında devlet memurlarının maaşı ödenir. Arkadaşlar bekleyeyim ya da cevabınızı verene kadar. Mutlaka arkadaşlar cevabınızı şu ana kadar vermişsinizdir. O yüzden B, C ve D şıklarına baktığımız zaman bunlar vergi vermenin faydalarındandır. Ancak A şıkkındaki ülke ekonomisi geriler, cevabımız yanlıştır. Anayasamızın yetmiş üçüncü maddesinde az önce de anlattığım gibi herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali yani ekonomik gücüne göre vergi ödemekle mükelleftir. Anayasamızın bu maddesine bakarak hangisine ulaşamayız? Her zamanki gibi arkadaşlar soru köküne dikkat ediyoruz. Ulaşamayız. Olumsuzu istemiştir. Vergiler ile halka hizmet sunulur. Evet. Herkes eşit bir miktarda vergi verir. Bu kalsın. Herkes vergi vermelidir mutlaka. Vergiler gelirine göre toplanır. Arkadaşlar A, C ve D şıklarına baktığımız zaman ulaşabiliriz. B şıkkında daha önceki sorularda da söylediğim gibi herkes eşit bir miktarda vergi verir diye bir durum söz konusu değildir. Mali gücüne göre herkes arkadaşlar vergisini ödemektedir.